Günaydın arkadaşlar. Hepiniz yirmi üç Aralık sanırım bugün. Evet, yirmi üç Aralık Cumartesi vloguma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Aralık serisi biraz aksadı ama sorun değil. Şimdi bugün e, İSPE'nin düzenlediği Amfiden Zirveye kongresi var. Oraya gideceğiz. Şimdi yulafımı yiyorum. Ondan sonra hazırlanıp evden çıkacağım. Umarım çok güzel bir kongre geçiririz ve çok keyifli geçer. Size bir sürü bir sürü detayları çekerim merak edenleriniz için. Bugün yani kongre günü. Öyle günüme ortak olacaksınız. Hepinize iyi seyirler. Arkadaşlar şu an sizi böyle merdiven altı bir yerde çekiyorum ama içeride bir sürü insan olduğu için çekmek istemedim, utandım. Neyse şimdi biz geldik kongreye ve herkes çok şık, herkes çok tatlı. Herkes zaten bizim arkadaşımız. Çoğu bizim okuldan, farklı okullardan da alım yaptılar büyük ihtimalle. Evet arkadaşlar, şu anda ilk oturum için geldik. Ee, Nisa da burada, Ata da burada. Rukiye'yi bekliyoruz. Rukiye'ye de, Rukiye'ye de yer tuttuk. Program akışını hemen size okuyayım. Şu anda müzik dinletisi oluyor, piyano çalıyorlar. İlk önce e, İSPE Türkiye Öğrenci Birliği Başkanı Rana Hilal Aktar konuşacak. Ondan sonra e, dekanımız konuşacak, Sevda Süzgeç. Ondan sonra Eczacı Nilüfer Altay konuşacak. E, Ömür Mangaloğlu konuşacak. Öğle arası olacak sonra. Yemekte ne var acaba?
Bir şey diyeceğim.
Hı.
Bu rozetler çok güzel.
Evet.
Aşırı güzelmiş. Çok kaliteli.
Aşırı güzel.
Göstersene. Şöyle rozet verdiler. Bayağı tatlı. Ondan sonra da Suat Kumser, Raşit El Amrani ve Özlem Kar konuşacak. Hepsini zaten size en baştan anlatırım ne hakkında konuşacaklarında. O şekilde şu anda zil çalıyor, oturum başlıyor diye. Bay bay.
Anne.
Ve tek başkomutan Mustafa Kemal Atatürk'ü ve silah arkadaşlarını kurduğu Cumhuriyet'in yüzüncü şeref yılında Cumhuriyet çocukları olarak saygıyla selamlıyoruz.
Başarıları, başarısızlıkları, yaşadıklarıyla ilgili deneyimleri dinlediğinizde kendi kariyer planlarınızı çok daha e, güzel, çok daha doğru yapacaksınız, inanıyoruz.
Sağlıklı yaşlanmak istiyoruz. Ee, yaşlanırken aslında yaş almak istiyoruz, yaşlanmak istemiyoruz. Ve bu süreci daha iyi atlatmak istiyoruz. Ve bu süreci atlatırken de ilaç endüstrisinden ve sağlık sektöründen beklentilerimiz de değişiyor. Ve bu değişen koşullara da aslında ilaç endüstrisi ve sağlık sektörü de ona göre cevap vermek zorunda kalıyor. Çünkü farklı bir alanda farklı araştırmalar yapmak zorundalar. Var dediğim gibi satışta, pazarlamada, ruhsatta, iş geliştirmede.
Şu an ikinci oturmaya giriyoruz ve biz ilk konuşmayı bayağı sevdik. Çok akıcıydı.
Çok iyi bir kadındı ya.
Ee, öğle arası olacak bu arada şimdiki oturumdan sonra. Öğle arasında da tavuk pilav ve çiğ köfte varmış. Ben şimdiden acıkmaya başladım.
Acıkmaya başladım değil. Ben şu an çok acıktım.
Ben de acıktım bayağı. Sadece yulaf yedim yani sabah.
Sektöründe inovatif yaklaşımlar, yerelden globale liderlik başlıklı konuşmasını yapmak üzere Ömür Mangaloğlu'nu sahneye davet ediyorum.
Hocam. Ee, üstünde düşünebiliriz. Ee, nasıl yani nasıl
Takeda'da çalışmaktan e, her zaman gurur duyduğum, benim de kariyerimin aslında burada başladığı bir şirket Takeda. E, stajyer olarak başlamıştım. Belki böyle bir giriş yapabilirim. E, sorunuzun cevabı olarak da e, LinkedIn üzerinden özellikle biz ilanlarımızı çıkıyoruz. E, orada bütün ilanlarımıza ulaşabilirsiniz. Onun dışında LinkedIn'den beni ekleyebilirsiniz. Ben işe alımdan sorumluyum Takeda'da. Staj programlarımız olsun, farklı pozisyonlarımız olsun. E, bana ulaşabilirsiniz. Ece Kurtuluş Eren ismim.
Arkadaşlar şimdi ikinci konuşma da bitti. İkinci, şimdi yemek.
Hayaller kuruldu.
Evet, Ata bayağı hayal kurmuş Takeda'yı.
Evet.
Bayağı güzel bir şirketti. Şimdi öğle yemeği sırasındayız.
Bu da güzel bahane.
Aferin.
Kültürler var arkadaşlar. Ee, önemli alandan bir tanesi de bu. Zihnimizin farklılıklara karşı açık olması çok önemli. İş hayatında veya akademik alanda. Hala ondan aldığım başlıklar var. Fikir babası odur bu sunumun. O tecrübelerini paylaşmıştı. Ben yıllar sonra tabii bunu çok değiştirdim. Hatta bu yaşayan da bir şey. E, hitap ettiğimiz gruba göre ben sürekli bu sunumu değiştiriyorum. Öğrenciler.
Hello. I uh, will ask you to uh, turn the tone now to uh, English. Thank you. As uh, the extent of my Turkish knowledge is very, very limited, I can say merhaba <laughs> and I can, I can say teşekkürler, but that's it. So uh, I'm super happy to be here uh, with this amazing crowd um, to share whatever I know about the pharmaceutical.
Evet arkadaşlar, şu anda son oturumuma, oturumumuza girdik. Ee, önceki oturum İngilizceydi bu arada. Gösterdim zaten size. Ben birazcık uyudum. Ee, ve başım ağrıdı. Bilmiyorum, aşağıya altyazı koyarım. Şimdi son oturum bu arada bir saat geç bitecek planlanandan büyük ihtimalle ama şu anda saat dört, beş gibi falan bitecek sanırım.
Bir e, ürün kitlesi var. Yine özellikle de insan sağlığı tarafındaki bütün ürünlerimizin hepsinin reçeteli e, ürünler olduğunun altını çizerim. Dolayısıyla sizler de eğer bir gün mezun olup kendi eczanın, eczaneniz olacaksa muhtemelen ürünlerimize mutlaka ürün kutularımıza eliniz değecek. Bugün
Arkadaşlar sonunda sizle yalnız kalabildik. Artık etrafımda insan yok gördüğünüz üzere. Sadece Hayat, Rukiye ve Ata var. Yani onların yanında rahat konuşabiliyorum biliyorsunuz. Neyse kongre bitti. Şu an saat kaç?
Beş buçuk.
Şu an saat beş buçuk, beş buçukta bitti ve çok keyifli geçti. Ben bütün konuşmacıları çok sevdim.
Evet, hepsi çok iyiydi.
Sadece İngilizce konuşmacıyı dinle, dinleyemedim yani. Bayağı kötü oldum. Uyudum. <laughs> Kötü olmadım, uyudum. Neyse sonra da başım ağrıdı. Hala da başım ağrıyor. Bir tık açım. Şimdi yemek yemeye gideceğiz. Kongre nasıldı? Yorumlarınızı alalım arkadaşlar. Rukiye senin.
Çok keyifliydi. Konuşmacılar çok güzeldi.
Evet.
Onun dışında enerjileri de çok güzeldi.
Evet.
Ellerine sağlık.
Herkesin eline sağlık. Emeği geçen herkesin ellerine sağlık.
Evet, emeklerine sağlık.
Eşantiyonları da birlikte evde açarız hep birlikte. Öyle bir kongre günü daha bitti. Bakalım bir dahakine. Artık Mayıs'ta bizim kongremiz olacak YUPSA. O günü vlog.
Evet, onda ben backup'ta çalışacağım.
Evet. <laughs> Neyse ben ama YUPSA kongreni büyük ihtimal vlog falan çekemem.
Ben seni çekeyim mi o gün?
Şey ama kamera gibi.
Gerçi ben de backup'ta olacağım.
Neyse o güne bakarız artık.
Bir kameraman, hayat kameramanın olsun o gün.
Evet. Hayat cam. Evet arkadaşlar ben evdeyim. Geldiğimden beri yatıyorum. Anca üstümü değiştirdim. Şimdi de kongrelerin en keyifli zamanı olan çanta açılımı yapacağız sizinle birlikte. Eşantiyonlara bakacağız. Öncelikle New Lab'ın e, sabah girdiğimizde New Lab'ın bir şöyle bir poşetini verdiler ve bence aşırı tatlı bir poşet. Ay poşet diyorum ya, bez çanta. Bugün o kadar yoruldum ki on iki saat boyunca topuklu ayakkabılar, ayakkabı, ayakkabılaydım. Ve ben de hiç topuklu ayakkabı giymem yani. İlk defa aldım. Çok tatlı. İlk defa aldım ve bugün giydim. Ondan. Hmm. Orzax'ın Effervit tableti. Bunu içeyim birazdan. Bugün çünkü çok fazla soğuk yedim. Sonra İspe'nin broşürü. Bir defter. World Medicine. Aa, stickerlar çok tatlı. Oh, yes. Aa, bunları tabletimin arkasına yapıştıracağım. <laughs> D N A, R N A. Takviye edici gıda. Karabiberli. Sonra kalem ve ay bu çok güzel. Bunu takacaktım da ben bir türlü çıkartamadım. Bakın göstereyim hemen size. Şuna bakın. Eczacılık sembolü. Çok güzel ya. Böyle küçük bir kesenin içinde olması da çok güzel. İlk sabah bunu verdiler. Sonra e, Orzax'tan e, standtan şöyle ne verdiler bakalım. Ya standlardan topladıklarım bu poşette. Standlardan çok bir şey almadım. Pastil. Yine defter. Hatta iki tane defter. Defterler çok güzelmiş. Aa, bu defter çok güzel. Servier'in. Ee, bu ne? Aa, bu ne be?
Aa, çok tatlı. Çok iyi bu. Neyse anlatamayacağım ama güzel bir şey. Kalemler bir de ay bozulmuş. Bu not kağıdıyla da şey olmuş. Olsun ben de varım diye not kağıdı ve kalemler yine. Bir sürü kalem ve bez çanta. Ve öğlen de bir tane daha paket verdiler. Corexil'in diş macunu. Nux'tan yağ. Yay. Geçen sene verdikleri de hala duruyor. Ee, Sambukol'dan karamürver takviye edici gıda. Diş fırçası. Aşırı güzel değil mi diş fırçası? Mühelt'in tester serumu ve yine kalemler. Bu kadar. Gayet iyi kongre için bence. Bu diş macunu benim Muğla'daki evde de var. Bunu seviyorum ben bayağı. Bu, bununla dişimi fırçaladığımda böyle kendimi aşırı sağlıklı hissediyorum. Ve diş fırçası da çok tatlı. Ve ben bunu yanımda taşıyacağım büyük ihtimalle. Çünkü kapağı da var. Çünkü yanımızda yani diş fırçası bence taşımalı. Artık taşımayayım bari. Bu yeni yıl hedefim, yanımda diş fırçası taşımak. Neyse, enerjimden de anlayacağınız üzere bugün çok yoruldum. Büyük ihtimal çok böyle eğlenceli bir video olmayacak bugün. Öyle. Bu videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımda görüşürüz. Hoşça kalın.